Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle geometrik cisimlere bakacağız. Evet, geometrik cisimlerin neyini işleyeceğiz burada? Ayrıtları neler, köşeleri neler ve yüzeyleri neler, onlardan bahsedeceğiz. İşte ne diyor? Geometrik cisimlerin yüzeylerinin birleştiği yere ayrıt adını vereceğiz. Ve geometrik cisimlerin yüzeylerini oluşturan her bir şekle geometrik cismin yüzeyi olarak adlandıracağız. Önümüzde bir tane küp var. Küpün 8 tane köşesi vardır diyor. Evet, küpün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane, pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane köşesi vardır. Ayrıt da şunlardır ayrıt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12'dir. Yüzü dediğimiz ifade küpün bu tarafında 1, diğer tarafı 2, üstü 3, 6, 4 köşe. Burada da 6 tane neyi vardır? Yüzeyi vardır diyoruz. Kare prizmaya baktığımızda gördüğümüz üzere küp, kare prizma ve dikdörtgenler prizması aynıdır. Dikdörtgen prizma. Bunların hepsi aynı aygıt, aynı köşe ve aynı yüze sahiptir diyoruz. Bakın bir tanesini gösterelim. Yine 4 tane. Burada da 4 tane, toplamda 8 tane. 1, 2, 3 saydığımızda 12 ayrıtı ve 6 tane neyi var? Yüzeyi var kare prizmada. Diğer kısma baktığımızda ise üçgen prizması var burada da. Burada da üçgen ne var? Prizma var. Prizma. Burada baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane köşesi var. Ve ayrıta baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bir de şurada var 9 tane ayrıtımız var. 1, 2, 3, 4, bir de altta çadır gibi düşündüğümüzde 5 tane yüzeyimiz var. Burası ise bizim neyimiz? Burası bizim silindirimiz. Buna da biz silindir diyeceğiz. Silindirin köşesi var mıdır? Silindirin köşesi yoktur. Neden? Şu şekilde bir kalemi düşünün. Kalemin şurası silindir. Köşe var mı? Yok. Ayrıtı var mı? Yani ayrıt dediğimiz o köşeleri birleştiren neydi? Ayrıt köşeleri birleştirecekti. O da yok yüzeylerin. Ama baktığımızda 1, altta 2, bir de çevreleyen 3 tane neyi var? Yüzü var. Koniye baktığımızda koninin de köşesi yoktur. Ve aynı şekilde koninin ayrıtı da yoktur. Ve koninin yüzeyi vardır. İlk baştaki yüzey 1, alttaki da 2 oluyor.
Küreye baktığımızda yine kürenin yüzeyi ve köşesi yoktur. Küre bir dünya düşünün. O dünya şekli. Orada baktığınızda sadece bir tane neyi vardır? Yüzeyi vardır. Evet, geometrik cisimlerin tanıtımı bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.